Prime dönemimize geri dönene kadar her gün Valorant oynuyoruz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son videolarda göstermiştim maç geçmişimi. Güzel bir performans oturtturmaya başladık. Tamam, Prime dönemde değiliz ama fena da değiliz dönemindeyiz demiştik ve bugün yine bu maçlardan birisini sizlerle birlikte izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmaya geldim buraya. Lütfen videolarımıza destek olmak için like'ı bırakmayı unutmayın. Bu gerçekten çok değerli bizim için. Daha çok kişinin önüne bu videonun çıkması için. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi seyirler diyorum. Videoya geçiyoruz.
Vice diye bir.
Kanka hepsi yüce peek hepsi.
Aynen hepsi yüce pik.
İyi tek tutayım yani ha Prime level diye.
Burak Volun tetiklenirse söyle bana, slow atıp peekleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Burada oyun.
Yok.
Mehmet düştü.
Eğer retake'e saldım.
Öldü.
Mid'de Vice var beyler.
Smoke'umuz yok.
Mid'de şerifi var bir de.
Biri vurdum.
Slow attım amına.
Mid'de beyler.
Alt alt alt.
Kaya yaşamasın.
Backside var.
Side öyle.
Mid'de last mid'deydi beyler.
Hemen döneceğim.
Bravo beyler. Var var.
2B, 3B.
Tam döndüm.
Spike B'de düştü.
Nice shot.
Thank you bro.
Omun da orada, Kaya da orada beyler.
Omen tipi attı.
Aynen.
Backside geçti, backside geçti. Diken yedi çocuk.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir can, backside.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Window last.
Bu gerideydi galiba.
Helal beyler.
Ya bütün silahlar aşağı düşüyor
Bravo.
Vandal varsa atsanıza, var mı?
makara mı ya?
Yok.
<laughs> Oka iki kişi düştü lan beyler.
Biliyorlar. Backside pushladı.
Abi gelsene slow atayım koşup istiyorsan.
Gel.
Yavaşlatıyorum. Görüşürüz.
7 slow sağda sağda 7.
Nice.
Ultim hazır.
Omen mid, Omen mid'den geliyor.
Aa, one more right corner. Sağ köşe. İki mid geliyor lan.
2 mid, Kaan 2 mid.
2 mid, 2 mid.
Halflayabilirdin.
Flash yerleştir. Henüz hazır değil.
Base geldi.
Mom geldi.
Hocam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fulle fulle.
Ya.
Nice, çok iyi.
Tek tabanca.
Good job guys. Bro senden bir şey istesem.
Yerleştiriyorum.
Şuralarda takılıp drone açıyor duvarda. Önce drone'u kırıp sonra geriye kaçsan olur mu?
Tamam abi. Yaparım yok. Var ses var B'de.
B galiba.
Göstermiyorum kendime.
Abi gördü beni.
Bir vurdum.
Oynayabilirsin.
Window var.
Abi benim boştu.
Okey.
Pushlarsa dikkat et bro.
Window var abi.
Bakıyorum. Window 6 var.
Var sağ.
Window var.
Atmıyorum smoke.
Alt var. Window 6.
Attım.
Sağ tarafı vurdum.
Spike B'de düştü.
Sağ var.
Ben de bakma.
Son 30 saniye.
Mehmet smoke varsa.
Burada. Soldan yürüyor kanka. Bakabiliyor musun oraya?
Beni vurdu.
Abi geçti.
Side içi mi?
Evet. Backside bile olur.
Bekle kurarken ulti atacağım.
Backside var. Link attım.
Son 10 saniye.
130.
Bir düşman.
130.
Hazır.
Default'a kuruyor.
Spike yerleştirildi.
130 beyler, rahatsınız. Beyler.
<laughs>
Her reveal versene kanka, her türlü güzel olur o ya.
Bir tık geride bekleyeceğim. Siz de bir tık geride bekleyin. Knife atıyor yakına.
Memo şimdi dikkat.
Knife attıktan sonra direkt vereceğim.
Görüş sağlıyorum.
Kırmadım, mid duydum bu arada.
Drone açtı burada.
Açtı açtı.
Kapat şey, sen kır, ben uyudum.
Verdim ultiyi. Yakalarsınız drone'dakini belki.
Biri beklemiş sağda.
Başkası var lan.
İki beklemiş.
Var var, gel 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 geri gel geri.
Geldim. Slow atacağım abi, istiyorsan kaç.
Ben B'den move'luyorum.
3 3.
Görüyorum.
Döndüm ben de.
Burada.
Sağda.
Abi
Sağ bunun
Dedim beyler.
şöyle vur, vur, gel.
Ah lan 40.
Nice lan Memoş.
Bravo kardeşim, güzel karar.
Güzel
Oynuyorsunuz mu beyler? AWP'yim.
Oynayacağız. Yakın dikkat beyler. Solda oğlum.
Okum 5 saniye beklesene biraz daha. Var mı yapımız?
Main kaçmışlar, sol ultileri var.
Main atayım.
At main'e.
Görüyorum.
Körüm.
Görün.
Vent lan, vent vent bir vent.
Bire link.
Ya oğlum flash yedim ya.
Heaven.
Heaven heaven.
One more main.
Öl
Oturdum oturdum.
Aldınız aldınız. Mehmet bırakma.
Hadi Memo. Ah lan. Lan.
Bana geçer mi?
Geçer geçer.
Son 30 saniye.
İleri move'la sen.
B smoke'ladı linki.
Sağından yürü.
Gözüktüm.
Bir
Bir vurdum.
Spike orada.
düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Last man.
Mid'deydi, mid'deydi en son.
Aynen tatlı.
Evet. Aynen ya. Mid çok uyuduysa helal olsun. Ya yakın yürümüş. Bravo. Ne dedin Smot?
Ay ultisiyle B oynayabilir dedim ben.
Götleri yiyorsa gelsin diyeyim, hadi bakayım.
Var benim de ya.
Koca götlü kayom, gel bakayım buraya.
Abi ben biraz geri oynayacağım.
Hepinize yeterim dedi.
<laughs> Hepinize yeterim.
Drone var arada.
Ah,
Omen B'de öldü.
Jett burada. Deşleyecek o.
Var mı?
Kayo B.
Geliyorum geliyorum. Koca götlü Keyo'mu vurayım be.
Vandalı var abi.
Gelsin.
Yürüdü site'da. Backside, Backside
Backside mi ortadan mı yürüdü?
Mid var, mid var.
Dönüyorum.
Mid var. Gel fightlayalım.
Dikenler canlandı.
Tamam, ben aşağı cross'um.
Tamam. Yukarıyı kurusun.
Koca götlü Keyo öldü.
Main, Sova main.
B'de bir düşman.
Base'den döndü herhalde be.
Ah be.
Was mid.
Spike düştü.
Spike bizde.
B'de düştü.
77 benden.
Helal oğlum.
İlla dilenecekler illa.
Ben Windows'dan agresif oynarım. Varsa vururum muhtemelen. Bir sağ tarafta görmedim ben.
Side içine slow vereceğim.
Bu noktaya döneceğim.
Verdim.
Backside, backside Kayo.
Kaç. Nice.
Nice.
Canım yok.
Yok yok, smoke attıysa şuraya falan kaçmıştır o. Ya da sol base'e de kaçmış olabilir.
Silahın mermisi bitti benim.
Kayo var.
Aa. Vurdum Kayo'yu.
Nice.
Sova Heaven galiba.
Kıramıyorum oku.
Acele etme.
126 jet.
İstiyorsan gelme.
Jet bir can.
Beklendim beyler.
Körüm.
Sağda.
Slowladım yakını.
Tamam, smoke içi var bir tane de.
Heaven'da var.
Sağda sağda.
Onu da vurdum.
Heaven vardı. Link.
Kuruyorum.
Aa!
Aa.
Lan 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 lan.
Link Heaven. Çıktı Heaven bırak.
Dikenler aktif.
Tamam.
Vice no armor 40 vurdum.
Flash'ı alıyorum.
Heaven'daydı.
Heaven son atlamış.
Burada.
Helal beyler.
Helal lan sana.
Kanka şimdi daha iyi oynarız işte. Ben de ultimle girerim. Sen dışarıdan mı dash atmak istiyorsun?
Fark etmez bana.
Ben dışarıdan oynarım eğer fark etmezse sana.
İstiyorsan tamam, sen dışarıdan oyna. Önce bir bakalım Vice solu varsa bir solu alalım.
Buradan başlıyor.
Tamam sendeyiz. Ben acele oynamıyorum.
Tamam, Kayan iPhone'a da gözükmedi.
Kötü bıçak.
Kökünü ayıp.
Dolduruyorum.
Ben bir gireceğim, deneyeceğim.
Aa boş. Vyse burada.
Heaven. Kayo Heaven.
Tekleyemedim Heaven.
Low yedi.
Duvar var mı?
Kanka oku kıramıyorum.
Backside 1.
Backside duyduk. Oynamıyorum siz giremezsiniz diye.
3 bura. 3 bura şu an. Kayo, Sova, Vice. Dönsenize. 3 bura.
Düştüm smoke'ları.
Mid şurada.
Backside yatıyor olabilir Burak.
Helal lan Smot.
Eyvallah.
Üst var üst üst.
Sen Heaven al, ben burayı aldım.
Öldü.
Link'e ulti.
Kaan City'ye flash'ım var. Link'e flash'ım var. İstersen atarım.
Bekle. At bakayım.
Attım.
Oğlum. Save'liyorlar galiba.
Oğlum midlink lan.
Heaven Heaven.
Görmüyordum onu.
Düşman kaldı.
Kaan Heaven.
Sorry. Bizim base'e baktım 2 saniye.
NT kanka bir şey olmaz.
Sol side alırsa sağ tarafı zaten okla durumunu açtığım için.
Tower'ı vuramayız kanka. Tamam sen sol side al. Tower'ı alamayız. Vuramayız daha doğrusu.
Ya.
Bas. Gel çıkanlar var.
Bekleyelim ultisini. Aceleye gerek var mı?
Öldü öldü.
Çok iyi lan öldü.
Agresif olacaksın bro.
Nerede?
Şok oku geliyor.
Allah ulti de yok ya. Amına koyayım ya.
<laughs> Daha
Arka B açıldı öldü.
Arka tutuyormuş.
bakayım yapacağız bir şeyler.
Soğabileceğim. NT oğlum hayır.
NT beyler.
Ne? Beni kim vurdu lan?
O yüzden normal.
Kanka Sova ulti olmasa %100 almıştık ya.
Yani hem kaya hem sova ultisiyim.
KO yerdeyken bile ultisi skill'lerini deaktif ediyor ya, çok kaçamadık, rahatsız olduk.
Ne oluyor lan? Ha.
Bekleyin biraz istiyorsanız. Vent'i kırdı biri.
Vent kırdı beyler.
Sağdan uçabilir ha.
Vent kırıldı.
Ben oradan açılacağım şimdi abiciğim, merak etme.
Sağ boş.
O iş bende.
Vyse duvarı var.
Var mısın Venos?
Dur bir dakika, duvarı alacağım.
Mid Omen.
Aldım duvarı, geri kaçtım.
Bıçağı yedim ben. Gözüküyor okta galiba.
Backside öldü.
Gelemiyoruz abi. Gel.
Geliyorum.
Tower var. İki var. Sova da burada.
Omen back, Omen
Ulti vereyim, koşun ona.
Mermi değiştim.
City'den düşecek.
Oğlum hazır.
Vent yaşıyor ben.
Nice olsun.
Öldü.
Bu şey Heaven'daydı en son ama.
Haritayı kapatıyoruz beyler.
City City.
Full focus.
Sana pikim.
Çözüyor.
Helal bro.
Nice.
Eyvallah.
Ya elime silah alıyorum, tabanca geliyor.
Saldıranlar
Bilmem.